Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir kuluçka makinesi yapım videosu çekmeyi düşünüyorum. Malum bahar ayı da geliyor. O yüzden güzel bir kuluçka makinesi artık yapmalıyız. Şimdi bu yapacak olduğumuz kuluçka makinesi hani çok aşırı profesyonel bir kuluçka makinesi olmayacak ama hani böyle 20 tane 30 tane falan civciv çıkarıyor. Yani daha önceki tecrübelerime dayanarak. Bir de biraz özendiğimizde de güzel sonuçlar alabiliyoruz bu makineden. Bu makinede ısıyı kendi ayarlayacak. Nemi, şimdi nem makineniz yoksa su kabıyla çözmeniz gerekecek. Su kabıyla biraz zor oluyor. Bir de çevirmeyi elle yapmamız gerekecek. Çevirme açıkçası çok zor bir şey değil. Çevirmeyi hani günde 5 defa diyen var, günde 6 defa diyen var, saat başı diyen var. Günde 3-4 defa çevirseniz yetiyor. Şimdi şuraya koyduğum malzemeleri size göstereyim, tanıtayım. Şimdi bu fan, ben bunu yani beleş olduğu için eski bir bilgisayardan söktüm. Çok iyi çalışmıyordu. Şuradaki arkasındaki tıpasını söktüm. İçine birazcık yağ koydum. Makine yağı. Normal <laughs> evdeki yağdan falan olmuyor. Denedim onu da. Bu şekilde bu güzel bir fan. Şimdi bunu çalıştırabilmek için şöyle bir adaptör buldum. Normalde 12 volt bir adaptör olması lazım ama 6 volt bu. 6 voltta da yarım bir şekilde dönüyor. Yani sessiz bir şekilde dönüyor. Bu sistemi yapmamızın sebebi kuluçka makinesinin içerisindeki havayı sirküle edebilmek, sürekli devir daim edebilmek için. Şimdi ısıtmak için de bir tane ampule ihtiyacımız var. Ampul de bu. Bu eski ampullerden olması lazım. Eski o filaman ampullerden. Bakın bu eski ampullerden. Isı yayan ampullerden. Normal led lamba ısınmadığı için olmaz. Ya da bu kablo rezistanslar var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Bu ampul için duy lazım. Bunu da ben işte bir yerlerden buldum. Bizim evde böyle şey çok. Daha sonra bu sistemi şey yapabilmek için, birbirine bağlayabilmek için böyle kablo var. Bu kablo da olması lazım birbirine bağlamak için. Daha sonra bu kabloyu elektriğe bağlayabilmek için şöyle bir fiş. Bunu da saç kurutma makinesinden söktüm ben. Siz de işte ayarlarsınız bir yerden. Şimdi bu sistemin önemli parçalarından biri termostat.
Bu şekilde. Bu termostatın güzel özelliklerinden bir tanesi. Birincisi, herhangi bir adaptöre gerek duymadan direkt 220 ile çalışabiliyor bu. Şunları 220, hani şuraya bir fiş falan taktığınızda çalışabiliyor. Herhangi bir adaptöre falan gerek duymadan. O yeşil kartlı olanlara ayrıyeten 12 volt adaptör almanız gerekiyor. Hem bu daha güzel. Daha şuraları falan böyle şey değil yani, nasıl söyleyeyim, elektronik şey değil. Açık herhangi bir yeri yok. İstediğim yere dokunsam elektrik çarpmaz yani. Bu şekilde. Daha sonra bunu kaldırayım. Bir tane nem ve ısı ölçere ihtiyacımız var. Nem ve ısı ölçer çok önemli. Önemli detaylardan biri yani. Bu şekilde bu da. Hani piyasadaki en ucuz nem ölçer, nem ve ısı ölçer. Bu şimdi nemi otomatik herhangi bir şey ayarlayamadığı için bu önemli bir şey. Nemi bundan ayarlamamız gerekiyor. Buna göre ayarlamamız gerekiyor. Isıyı da termostatın ısısını da buna göre kalibre edebilirsiniz. Bu malzemelerin hepsini kullanabileceğimiz bir kasaya ihtiyacımız var. O yüzden yani yalıtımlı bir kasaya ihtiyacımız var. Bu da köpüklü, yani bu köpük kasa. Böyle yani straform diyeyim, köpük mü diyeyim. Bu şekilde. Bu bayağı büyük sayılır yani, şöyle 1, 2, 2,5 karış falan. Bunu kullanmamızın sebebi tabii ısı yalıtımı ama bunu kullandığınızda nemde biraz sıkıntı yaşatabiliyor. Çünkü bu köpük nemi emebiliyor. Hani bunun gibi bir şey kullanacak olduğunuzda, ben yapmayacağım da siz yapacak olursanız şuralarını komple her tarafını bant veya streç film gibi bir şeyle böyle kaplamanız iyi olabilir nem açısından. Çünkü bu delikli olduğu için, yani delikli dediğim şöyle köpükten hani nemi alabiliyor. O yüzden dışını, iç kısmını bantla kaplamanız iyi olabilir. Nem çıkmıyorsa eğer. Daha sonra şimdi birazcık da lükse kaçtığımız için biz şöyle bir cam kestim ben. Bunu da şuraya şöyle hani içindeki şeyleri görebilmek için açmadan, hani civciv çıkmış mı çıkmamış mı gibi. Bu da o yüzden bir cam. Bunu da buraya monte edeceğiz. Bir de şey var. Şöyle bir çubuk buldum ben. Bunun da sebebi şu. Hani tabii bu size kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Şimdi bu makinenin küçük bir şey olduğu için, yani bu kutu küçük olduğu için bunun üstüne koyuyorum diğer malzemeleri. Mesela ampulün duyu. Onu buraya monte ediyorum. Bunu da buraya monte ediyorum. Bu şekilde bu taşıyıcımız olmuş oluyor. Diğer türlü buraya herhangi bir şey, yani ampul vesaire bağlamak doğru değil. Çünkü zaten köpük kolay yanan ve eriyen bir şey olduğu için ampulün sıcaklığından dolayı eriyebilir diye düşünüyorum ben. Şimdi kuluçka makinemizi hafiften yapmaya başlayalım diyorum. Konuşamıyorum. Ben ilk başta kapağı yapayım diyorum. Kapağın camını bir oturtalım diye. Aslında bunu yapmak doğru olmayabilir. Çünkü yalıtımı buradan sökmüş oluyoruz aslında. Ama yani biraz da güzel dursun ya. Bir de içeri hani kapıyı şeyini kapağını açmadan görmek güzel oluyor. Yani aslında bir yönden yalıtımı etkiliyor. Diğer yönden de kapağı açmadığımız için yine yalıtıma olumlu bir etkisi var. Yine sizin bileceğiniz iş artık. Evet. Şimdi bunu bu şekilde oturtturdum. Bakın size şöyle yakından göstereyim hatta. Bak gördün mü? Köpükle cam böyle sıfır oldu. Bunun üstüne güzel bir çözümüm var benim. Onu da tabii videonun ilerleyen kısımlarında yapacağım. Şu anda bu şekilde dursun. Dediğim gibi çok aşırı gerek yok. Zaten bu ne kadar silikon sıksam da camla, yani köpüğü güzel tutuyor da camı iyi tutmuyor sıcak silikon. Bu şekilde. Ya şu cam gelince tamam ya, kuluçka makinesi oluyor zaten. <laughs> Bu cam yeterli. Şimdi bir test etmek istiyorum. Duyum sağlam mı değil mi diye. Ama tabii bunu yaparken dikkatli olmakta her zaman fayda var. Çünkü sonuçta 220 volt. Her şey olabilir. O yüzden dikkat edin. Şimdi ben de edeceğim dikkat. Hadi bakalım, bismillah. Evet, ampul çalışıyormuş. Duyu da çalışıyor. Güzel. Bu duyun güzel yanlarından biri de hani mesela duvara falan sabitleyecek olduğunuzda şurada kanallarının olması bu şekilde. Evet. Şimdi bu şekilde o deminki benim tahtaya göre hani biraz T'ye benzeyen bir şekil yaptım. O tahtadan dolayı. Burada da aynısı var. Hatta burası daha iyi olmuş. Daha güzel gözüküyor. Tabii benim tahtam bu şekilde olduğu için. Şimdi bunu buradan geçiriyorum. Bunu aslında matkapla yapmak daha iyi olurdu da tabii benim matkap yok. Bu şekilde yaptım. Burası lambanın yeri. Bakın şu şekilde bantladım da burayı. Hani içte gerçekten hani üstten gözüktüğünde herhangi bir kablo vesaire gözükmeyecek. Şimdi fanı da bu şekilde yaptım. Buradan kablosu neden uzun? Ve buradan tek bir vida attım. Neden iki değil? Çünkü ben bunun bu şekilde dönebilir olmasını istiyorum.
Yani yüksek ihtimalle lambaya doğru bir üfleme yaptırmayı düşünüyorum ama hani belli olmaz. Fikrim değişirse tekrar söktak yapmamak için hani bu tarafa da üfleyebilir. Buraya karşıya da üfleyebilir veya yumurtalara doğru da üfleyebilir bu şekilde. Bu şekilde ikisini de sabitlemiş oldum. Şu anda fan lambaya doğru üflüyor. Onu da bilgisini vereyim. Şimdi şuradaki bağlantı kısmına gelelim. Şimdi bu 7/24 çalışması lazım bu fanın. Çünkü içerideki havayı sürekli devir daim etmesi lazım. Şimdi gelelim ampule. Bunu sürekli bağladık, tamam mı? Bağladığımızı farz edelim. Şimdi bunun şurasından direkt 220'yi veriyoruz. Daha sonra şuraya da ampulün çıkışlarını bağlıyoruz. Bu sayede olmuş oluyor. Bu kadar. Öylesine bir size göstermek için fişe takacağım. Şurasında ampule bağlayacağım. Bu ampulün kabloları. Bunların da ağzını biraz açayım. Bunu da açalım. Bunun ismi neydi ya? Bunun kodunu göstereyim size. Şimdi termostattan termostata fark ediyor. Evet. Şimdi tekrar bir deneme aşaması. İnşallah bir şey olmaz. Ya tutaksızlık yapıyor da. Herhangi bir adaptöre bağlamadan ampulü çalıştırmış oluyoruz ve bu güzel bir özellik. Bu şekilde bağlantı bu kadar basit aslında. Ampul ve termostat bağlantısı. Bu termostat için tabii ki. Şimdi ben bunları bağlayayım. Bir de şuradaki kabloları birazcık toparlayayım. Daha sonra videoya devam edelim. Evet. Kısa bir süreden sonra şu şekilde bağlantılarını yaptım. Şimdi şu fanla adaptörün herhangi bir şey yok. Direkt fanla adaptöre gidiyor. Şeyin arkasından aldım. Termostatın arkasından aldım ki hani böyle kablolar biraz güzel gözüksün diye. Şunlar ampulün kabloları. Ampul ve termostatın kabloları. Bu da termostata 220 verdiğimiz kablo. Demin de gösterdim zaten. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şimdi herhangi bir devre kullanmadığımız için iki tane fişimiz olmuş oldu. Hani aslında 220'den 12'ye düşüren bir devre kullanırsanız tek fişle de hallolur. Şuradaki 220'yi fan ve devreye verirsiniz olur. Ama gerek yok. Bu şekilde en basit haliyle, en basit ve en ucuz haliyle yaptığımız için iki tane fişimiz var. Birisi fanın, direkt hani herhangi bir arasında bir şey olmadan fanı çalıştırıyor. Bu da termostat ve ampulün. Fanda zaten sıkıntı yok. Fanımız dönüyor. Şimdi termostat ve ampul.
Onu da güzel bir şekilde bağlamışım. Bu şekilde şu anda 21 dereceymiş. Şimdi şu detayı aslında geçmemek lazım. Kabloları ben koli bandıyla birbirine şey yaptım. Daha doğrusu koli bandıyla yalıttım. Hani bu doğru bir yöntem olmayabilir. Elektrik bandıyla yapmanız daha iyi olur. Fakat bende olmadığı için bu şekilde yaptım. Şimdi aslında kuluçka makinemiz bitti. Yani geriye herhangi bir şey kalmadı. Yani eksikleri yok. Sadece şey yapılabilir. Şimdi ben nem makinesine bağlayacağım için bunu, o yüzden herhangi bir su kabı vesaire koymama gerek yok. Ama siz nem makineniz yoksa ve bu şekilde yaptıysanız nem makinesini almadan da bu şekilde çalışabilir. Nasıl çalışıyor? Şu lambanın altına veya lambanın yakınlarına küçük bir su kabı, yani küçük dediğim dondurma kutusu gibi bir şey. Peynir kutusu da olur. Onun içine su koyup lambanın dibine koyduğunuzda zaten bir buhar yapacağı için ısı ve suyla beraber o şekilde de nemi sağlayabilirsiniz. %50 %60 arası. Ama bu genelde zor oluyor. Zor olmasının sebebi mesela suyu eksilttikçe nem yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Nem yavaş yavaş düştüğünde de sizin kapağı açıp su eklemeniz gerekiyor ve bu biraz sıkıntılı bir durum. Daha önce denediğim için söylüyorum. Çok iyi oluyor nem makinesiyle. Şimdi burayı güzelce sabitledim. Bakın artık sallanmıyor. Silikonladım yani şuralarını. Burasını da silikonladım. Şimdi şu noktayı unutmuşum. Şimdi bu köpüğe herhangi bir şey sabitlemek hani zor. Ben vida kullandım ama vidayı köpüğe atmadım. Burada arkasına tahta koydum. Evet. Şimdi şuraya da şöyle güzel bir karton yapıştırdım ki bu sayede şuradaki o pis görüntüyü yok edelim diye. Görünen kısımları tamamen bitirdim. Bu cama da bu şekilde güzel bir çerçeve yapmış oldum. Daha sonra içini zaten biliyorsunuz. Bu da harika oldu. Şimdi şöyle bir fişe takıp tekrar bir göstermek istiyorum. Fan da dönüyor. Şimdi ısıyı bu şekilde halletmiş olduk. Hortumu da bu şekilde arkasına sabitledim sıcak silikonla. Çıkışında nem makineme bağlayacağım. Bu şekilde nem sorununu da ortadan kaldırmış olduk. Tek artık yapmamız gereken şey elimizle işte yumurtaları sürekli çevirmek, hareket ettirmek. Bu zaten işin en kolay kısmı. Önemli olan nem ve sıcaklık.
Evet, şimdi benim kuluçka makinesi cennetine hoş geldiniz. Burada zaten benim iki tane kendi otomatik makinem vardı. Buradan nem makinesinden nemlerini alıyor kendileri. Herhangi bir su falan koymuyorum, yani sade nem makinesine koyuyorum. Şimdi buna yeni yaptığım makineyi de bu şekilde bağladım. Buraya bir T attım. T'ye de bir vana yaptım. Burada da vanaları var. Nem ayarını ben vanalarla yapıyorum. Şimdi burada ısınmaya başladı gördüğünüz gibi ve 38 derecede 47 nem veriyor. Şu an o çok kötü. Bu boru sayesinde yani bu şekilde nem ve ısıyı ben bu şekilde çözmüş oldum. Makinelerin içindeki yumurtaları da serüven şey halinde videoya çekiyorum. Onu da görmek isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.